2025 LGS fen soruları nasıldı? 2025 LGS sorularını tek tek çözdüm arkadaşlar. Ve bir ay önce yayınladığım Reels videosunu hatırlayın. LGS'de feni fulletecek bilgiler şeklinde bir Reels yayınlamıştım. Çok izlenmişti hatta. Orada şunu söylemiştim. Bu 4 konuyu dedim fullleyen LGS'de feni fuller demiştim. Basit makineler, elektrik, basınç ve öz ısı konusu. Bu 4 konu fizik konusu her zaman her sene belirleyici oluyor demiştim. Ve 2025 LGS'nin de arkadaşlar belirleyici soruları öz ısı konusundan geldi. Isı konusundan iki tane soru vardı. İkisi de kısa sorulardı. Fakat arkadaşlar oldukça soyut, çeldirici, zor sorulardı. Fende bu sorular belirleyici olacak. Elektrik soruları, elektrikten 3 tane soru bulunmaktaydı. 2 tanesi arkadaşlar cidden seçici sorular. Basit makinelerden, evet basit makineler kasnaklar verilmiş. Bundan çıkrık düzenekleri oluşturulmuş. Eğik düzlem sorusu vardı. Ve basınçtan arkadaşlar, basınçtan böyle sünger halkalar verilmişti. Bu 4 konu 2025 LGS'de de seçici soruların geldiği konular oldu. Peki zorluk olarak geçen seneye göre fen soruları geçen seneden daha mı zordu? Bence daha zor değildi. Geçen seneye bence yakın zorlukta sorulardı. Çok daha zordu vesaire gibi görüşlere ben kesinlikle katılmıyorum. 11 Temmuz'da katsayılar da öğrendiğimizde bunu arkadaşlar doğrulayacağız. Bence fen dersi yine katsayı değeri olarak 2 ya da 3. sıralarda olacaktır. 2 yıldır 3. sırada, Türkiye'nin hemen arkasında. Türkiye ile aralarında çok büyük bir fark yok. Yine 3,8 ya da 3,94 bantlarında olacaktır fen soruları. Peki fen dersinde arkadaşlar sizler hangi sorularda zorlandınız? Fende hesaplamalarınıza göre netleriniz nasıl? Buyurun yorumlara.